İnek sütü alerjisi olgularının vücudun özellikle süt proteinlerine karşı verdiği bir bağışıklık yanıtı olduğunu biliyoruz. Bu bağışıklık yanıtı iki tipte gerçekleşir. Bir tanesi immünglobülin E aracılı dediğimiz ani tepkimeyle giden form. Bir diğeri de immünglobülin E aracılı olmayan daha gecikmiş tipte bir reaksiyondur. İmmünglobülin E aracılı reaksiyonlar daha ziyade daha hızlı bulgularla ortaya çıkan, örneğin süt tüketimini veya sütün buharını dahi soluduğunda vücutta döküntüler, solunum zorluğu, dolaşım bozukluğuna kadar giden anafilaksi dediğimiz tabloyla da karşımıza çıkabilir. İmmünglobülin E aracılı olmayan olgularda ise daha çok kolik, ishal, kusma, kanlı dışkı gibi gastrointestinal sistem, yani sindirim sistemi bulgularıyla karşılaşırız.